Anadolu topraklarından koparılan bir tarihi eser daha ana yurduna döndü. iki bin yedi yüz yıllık kolye Amerika'dan getirildi. İşte Ankara'da görücüye çıkan o muhteşem eser.
Muhteşem.
Bu muhteşem eserin adı Bintepeler Kolyesi. iki bin yedi yüz yıllık altın ve akikten oluşuyor.
Yaklaşık yirmi santimetre uzunluğunda altın ve akik e, taşı karışımı bir kolye. E, milattan önce beşinci altıncı yüzyıllara tarihlenen bir eser.
Parayı bulan Lidyalılar döneminden kalma. Adını aldığı Manisa Bintepe'den Tümülüs'ten kaçırıldı. Nadide eser elli yıl sonra anavatanına döndü.
Manisa ilinde e, Bintepeler Tümülüsü olarak adlandırdığımız Lidya tümülüslerinin bulunduğu alanda daha önce ortaya çıkarılan eserlerle benzerlik gösterdiği ortaya çıkarılıyor.
Yani tarihimiz zaten gurur verici. Çok şükür. Diğer kaçan şeylerimiz de geri gelse keşke.
iki bin yedi yüz yıllık Bintepeler kolyesi işte tam da bu cam mekanın arkasında sergileniyor. Yaklaşık elli yıl önce ülkemizden kaçak yollarla yurt dışına kaçırılan kolye diyar diyar gezdikten sonra ait olduğu topraklara, Anadolu'ya geri getirildi.
İnsan böyle bir tüyleri diken diken oluyor. Yani öyle. İnsan bir heyecan oluyor.
bin dokuz yüz yetmişli yıllarda kaçak kazılarla yurt dışına kaçırıldığını düşündüğümüz bir eser.
Amerika Birleşik Devletleri'nde Boston Müzesi'nde sergileniyordu Bintepeler Kolyesi. Şimdi Kültür Yolu Festivali'nde kapsamında Ankara Anadolu Medeniyetler Müzesi'nde.
Çok değerli, çok heyecan verici bir duygu. İnsanı çok gururlandıran bir olay. Baktıkça gurur duyuyorum.
Malzemesiyle, türüyle, sanat özellikleriyle Anadolu'nun en seçkin örneklerinden birini verdi Lidyalılar.
yirmi dokuz Eylül'den sonra gerçek yurdunda Manisa Müzesi'nde sergilenecek.
Anadolu topraklarından koparılmış bir eser bu gözle baktığımızda. Bu eseri de kıymetli kılan tekrar ait olduğu topraklara dönmesi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.